Türk bayrağını P U B G Mobile Dünya Şampiyonası'nda.
Sylas.
Hepinize merhaba espor severler. P M S L Avrupa Güz Mevsiminde lig aşaması tamamlandı. League of Legends'ta ırkçılara gereken cezayı kestik. Valorant Red Bull Home Ground şampiyonu Ulf Esports. Bekletmeden haber bültenimize geçiş yapalım. İlk haberimiz P U B G Mobile Espor'undan. P M S L Avrupa Güz Mevsiminde lig aşaması tamamlandı. Lig aşamasının şampiyonu Papara Supermassive oldu. yirmi dört takımın katıldığı lig aşamasında takımlar gruplara ayrılmıştı. İlk günde A ve B grupları mücadele etti. İlk günü Fenerbahçe Espor lider bitirirken Regnum Carya Esports'un düşük performansı akıllarda soru işareti bırakmıştı. Ancak ikinci günde müthiş bir çıkış yakalayan son P M G O şampiyonu liderlik koltuğuna kadar tırmanmayı başardı. Final günü olan üçüncü günde Papara Supermassive harika bir performans gösterdi. Papara Supermassive son günde seksen dört puan toplayarak lig şampiyonluğunu elde etti. İlk yirmi dışında kalan ekiplerimiz ise ne yazık ki Galatasaray Espor ve Chaos Black Esports oldu. Avrupa temsilcileri Ozarox Esports ve Farvoice Gaming de turnuvanın dışında kaldı. üç günlük turnuvanın M V P'si ise Ulf Esports'un yıldız oyuncusu Scarface oldu. Scarface yirmi yedi kill, on asist, beş bin dört yüz altmış yedi hasar ile birlikte M V P olmayı başardı. Yükselme aşaması yirmi takımla oynanacak ve Cuma günü itibariyle start alacak. Bu aşamada ise dört ekibimize daha veda ederek finallerin yolunu tutmuş olacağız. P U B G Mobile Esports Türkiye yönetimi P M S L Avrupa Güz Mevsiminde Smash kuralının yeniden uygulanacağını açıkladı. Geçtiğimiz bahar mevsiminde oynanan P M S L'de Team Falcons son maça gitmeden Miramar haritasında Smash kuralı ile şampiyonluğunu ilan etmişti. P M S L Avrupa'da sona gelinirken diğer liglerde sezon tamamlanmış durumda. P M S L Amerika'da şampiyon Wolves Esports oldu. Wolves iki yüz puanla en yakın takipçisi Alpha yediye yirmi bir puan fark atarak şampiyonluğa koştu. Eski S iki G Esports oyuncusu Kups'un da forma giydiği Wolves Esports, P M G C'ye Gauntlet aşamasından dahil olacak. Aynı şekilde Alpha yedi da Gauntlet aşamasında yer almaya hak kazandı. Finallerin en değerli oyuncusu Alpha yedinin yeni transferi Guiza oldu. Influence Rage ve Loops Esports ise grup aşamasına katılmaya hak kazandı. nine Z Team ise Latin Amerika puanlarıyla grup aşamasına kaldı. P M S L C S A'de şampiyon Virtus Pro oldu. Turnuvanın açık ara en favori takımı olan Alpha Gaming turnuvayı ikinci sırada kapattı. Mad Bulls ve Goat Team de P M G C biletini almayı başardı. Özbekistan puanlarıyla Akret yine P M G C biletini alırken Eze Bad Boy'u P M G C grup aşamasında yeniden izleme şansımız olacak. Pakistan puanlarıyla ise Inner Circle Esports P M G C biletini alan son takım oldu.
Hindistan için verilen kontenjanlar için de turnuvalar oynanmaya devam ediyor. Hindistan Showdown aşamasını kazanan Orangutanlar P M G C Gauntlet aşamasında yer almaya hak kazandı. Gauntlet aşamasının açık ara en zayıf takımı olacak Orangutanların ilk global deneyimi olacak. Orangutanların şampiyon olmasıyla birlikte P M G C'de Orangutan Show'u izleyeceğiz. P U B G Mobile Esports Türkiye, Sylas için bir edit hazırlarken yorumlarda Sylas yeniden S iki G'ye mi geliyor sorularının yoğunluğu üzerine Sylas konuya açıklık getirdi. Sylas, abartmayın lütfen, böyle bir şey yok, öylesine yapılmış bir video açıklaması ile spekülasyonlara son verdi. Haber bültenine devam etmeden önce yenilenen Instagram sayfamızı ve X hesabımızı takip etmeyi unutmayın. pmsl Avrupa için on adet bilet hediye ediyoruz. Instagram postuna gidip şartları yerine getirebilirsiniz. Ayrıca X hesabımız yüz takipçiye ulaştığında sürpriz app'in kodları dağıtılacaktır. pmsl Avrupa Lig aşamasının ilk maçının ardından X sosyal medyasına Lewis'in konu olduğu bir görüntü düşmüştü. Görüntü önce Vural Üzül'ün canlı yayınında konu edindi.
Ya oyun içerisinde karşılıklı sövme yani. Olağan bir durum aslında.
Kim kimle kim sövüşmüş?
Ya Lewis refleks olarak sövmüş. Hani herhangi birine değil.
Lewis'in refleks olarak böyle bir şey söylediği aktarıldı. Daha sonra görüntüyü canlı yayında izleyen Barış G olaya tepki gösterdi. Dün yaşananların ardından Lewis sosyal medya hesabından bir özür mesajı paylaştı. Herkese merhaba. Dün yaşanan olaydan herkesten özür diliyorum. Kendimi kaybettiğim bir andı. Bana yakışmayan bir cümle kurdum fakat bu esnada yayında veya bir turnuva maçında değildim. Bir ay kadar önce girdiğimiz normal klasik maçta pusu yiyip kendimi kaybettiğim bir maçtı. Genel olarak çok moralimin bozuk olduğu bir gündü. İstemeyerek yaptığım bir şey, dikkat edilmeden söylenen bir şey. Hatamın farkındayım, özür dilerim tekrardan. Lewis'in özür dilemesiyle birlikte konu tatlıya bağlanmış oldu. Sıradaki haberimiz League of Legends e-sporundan. Geçtiğimiz hafta çalkantılı bir süreçle geçildi. E M E A Masters'ta mücadele eden temsilcilerimiz Bushido Wildcats, Misa Esports ve Polonya temsilcisi Forsaken üçgeninde yaşananlar gündemi uzun süre meşgul etti. Gelin neler olduğuna birlikte bakalım. League of Legends e-sporunda garip olaylar yaşanıyor. Polonya temsilcisi Forsaken, son şans aşamasının finalinde Norveç temsilcisi Rich Gang Esports'u yendikten sonra canlı yayında izleyenlerin gözlerine inanamayacağı bir sevinç gösterisinde bulundu. Karşılaşmanın ardından ise Rich Gang Esports'un Türk oyuncusu Oğuz Kağan canlı yayında ırkçı söylemlere maruz kaldı. Daha sonra ana etkinliğe katılma şansı elde eden Polonya temsilcisi dün oynanan karşılaşmayla birlikte temsilcimiz Bushido Wildcats'i yenerek playoff'lara kaldı. E M E A Masters yönetimi bu görüntülerin ardından olayla ilgili inceleme başlatıldığını duyurdu. Forsaken'ın temsilcimizle oynayacağı maç öncesinde ise akıllara durgunluk veren olaylar silsilesi devam etti.
Önce Bushido Wildcats bir açıklama yayınlayarak Forsaken gibi bir kulübün E M E A Masters turnuvasında oynamasının utanç verici olduğunu, oyuncuların insanlık dışı hareketler sergileyerek Oğuz Kağan'ın yayınında Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik ırkçı söylemlerde bulunduğunu aktardı. Forsaken kulübü ise Oğuz Kağan'ın canlı yayınından kesit paylaşarak kendilerine ırkçılık yapıldığını iddia etti. Bushido Wildcats bu postun ardından cevap niteliğinde örnek görseller paylaştı. Bu tartışmaların ardından Polonya temsilcisinin top lane oyuncusu Melonik akıl almaz bir mesaj yayınladı.
Hello, this is Melonik, and I wanted to make some uh, short statement about the drama because I think some of it, uh, I mean, all of it is not even true, and you guys are trying to just worry us. So I will just play uh, the statement in Turkish because I know some of you guys don't know English well, uh, and to don't, don't make like any discommunication, I'll just play it on my uh, Google Translator because of course I can't speak Turkish. Okay, let's hear it out.
Maçımızda seni o kadar iyi birkaç hafta boyunca arayacak ve annen seni tanıyamayacak.
Okay. Uh, I contacted my Turkish friend to make sure that the translation is good. I hope you guys will have fun on our match and let's just make it funny, you know? Uh, see you guys later.
Bushido Wildcats ise haklı olarak bu paylaşıma tepki gösterdi. Ancak yaşananlar bununla sınırlı kalmadı. Forsaken yine akıllara durgunluk veren bir tweet atarak Jan Sobieski'nin bin altı yüz seksen üç yılında ikinci Viyana kuşatmasındaki savunmasına atıfta bulunarak maça bu şekilde hazırlandıklarını aktardı. İkinci Viyana kuşatması tarihimizde Viyana bozgunu olarak geçer. Bu savaştan sonra Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da ilerleyişi durmuş ve toprak kayıpları başlamıştır. Bushido Wildcats ise bu tweet'e karşılık olarak bin dört yüz kırk dört yılında kazandığı Varna zaferine gönderme yaptı. Hristiyan ordusunun başında bulunan üçüncü Vlad'a atıfta bulunarak savaş alanında Yeniçerilerin kılıçlarının arasında kaybolduğunu aktardı. Bu tartışmaların içinde oynanan karşılaşmayı Forsaken kazansa da kaderin bir cilvesi midir bilinmez. Playoff'lardaki rakibi yine bir Türk temsilcisi oldu. Forsaken, Game On Şampiyonluk Ligi şampiyonu Misa Esports ile eşleşti. Polonya temsilcisi Forsaken, hafta içi oynanan Bushido Wildcats maçıyla birlikte LoL Espor gündemine oturmuştu. Bushido Wildcats maçında yaptıkları ırkçılık, ön eleme aşamasında yaptıkları terbiyesizlik E M E A Masters yönetimi tarafından cezasız bırakılınca cezayı Türkiye şampiyonu Misa Esports kesti. Forsaken maçtan hemen önce cezalı durumda olan top lane oyuncuları Melonik'in yerine Fnatic'in yedek oturttuğu Humanoid ile bir maçlığına anlaştı. E M E A Masters kurallarına göre takımların herhangi bir olumsuzluk yaşaması halinde kadroda tutması gereken yedek bir oyuncu bulundurma zorunluluğu var. Normal şartlarda yedek oyuncu ile maça çıkması gereken Forsaken'a E M E A Masters yönetimi tarafından transfer izni verildi. Maç günü Forsaken sosyal medyası yine Türklerle ilgili çirkin paylaşımlarına devam etti. Misa Esports ise karşılaşmayı bir milli maç olarak gördü ve konsantrasyonunu zirvede tutmayı tercih etti.
İlk maçı dakika yirmi sekizde kazanan temsilcimiz katliam attıktan sonra rakip base'e emot atarak kendi seviyelerinde olmadıklarını gösterdi. İkinci maçta ise maçı domine etmeye başlamışken Forsaken A D carry'si Odi duraklatma alarak Jinx roketinde bug olduğunu söyleyerek remake istedi. Ancak remake kararı aynı bug'ın oyuncularımızda da olduğu gerekçesiyle kabul edilmedi. Misa bu karşılaşmayı da ezici bir üstünlükle kazanmayı başarırken üçüncü maçta Mihail'in Yorick performansı karşısında ezilen Forsaken bu maçı da farklı kaybetti. Temsilcimiz maç kadar sosyal medyayı da domine etmeyi başardı. Forsaken ise ard arda gelen mağlubiyetlerin ardından kafasını bir yere çarpmış olacak ki lose görseli yerine win görseli paylaştı. Misa Esports zayıf rakibini geçtikten sonra çeyrek finale yükselirken rakibi Fransızların güçlü ekibi Karmine Corp Blue oldu. Misa Esports bugün oynanacak maçla birlikte çeyrek final karşılaşmasına çıkacak. Papara Supermassive yıldız oyuncusu Armut ile karşılıklı anlaşarak yollarını ayırdı. Armut yaptığı açıklamada, an itibariyle Papara Supermassive ile sözleşmem karşılıklı olarak feshedildi. İki buçuk yıllık sürecin ardından çok sevdiğim ve her anlamda profesyonelce olduğunu düşündüğüm bu kulüpte altı sezon oynadım ve üç güzel şampiyonluğumuz oldu. Pişmanlığım yok, sadece son iki sezonda keşke bu kadar şanssızlık yaşamasaydık diyorum. Onun dışında bu birliktelik içinde emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Supermassive bir ayrıcalıktır ifadelerine yer verdi. Armut YouTube kanalında yaptığı açıklamada ise fesih kararının kayyumdan dolayı alındığını ifade etti.
Abi neden diye soracak olursanız, yani takımın benimle devam etmek istemediğiyle bir falan bir alakası olduğunu bilmiyorum. Yani nasıl desem, benim bildiğim daha çok kayyumdan dolayı böyle şeylerin olması.
Papara Supermassive'in geleceğinin ise belirsiz olduğunu sözlerine ekledi. Gelin birlikte Papara davasına göz atalım. Dijital finans platformu Papara'ya yönelik hazırlanan iddianame tamamlandı. Papara hakkında yasa dışı bahis, suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve örgüte üye olma ile suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlamasıyla dava açılmıştı. Buna göre şirketin kurucusu Ahmet Faruk Karslı hakkında yirmi sekiz yıla kadar hapis ve elli milyon T L idari para cezası talep edildi. Bu haberin e-spor tarafını ilgilendiren kısmı ise Papara'nın köklü e-spor kulübü Supermassive'in ana sponsoru olması. Papara'nın sponsorluk desteğini çekmesinin ardından Supermassive'i zor günler bekliyor. Zira kulübün en çok bütçe ayırdığı branşlardan birisi olan LoL takımından yıldız isimlerle yollar ayrılmaya başlandı. Supermassive'in önümüzdeki günlerde konuyla ilgili açıklama yaparak gerekli adımları atması bekleniyor. Ukrayna temsilcisi Navi, Türk LoL oyuncusu Enes Rilage Uçan'ı kadrosuna kattı. Rilage için ise Ankara'da özel bir transfer videosu çekildi. Ayrıca kulübün YouTube kanalında özel bir röportaja da yer verildi.
Bültenimize Worlds iki bin yirmi beş ile devam edelim. Worlds'e play-in aşamasından dahil olan T bir, Invictus Gaming'i üç bir ile geçerek Swiss Stage aşamasına kaldı. Worlds'te Swiss Stage aşamasının startı ise verildi. İki günün geride kaldığı turnuvada C F O, Anyone's Legends, K T Rolster ve Top Esports yoluna kayıpsız devam ediyor. üç galibiyet alan ekibin playoff'u garantileyeceği aşamada yarın iki takım turnuvaya veda edecek. Bültenimize Valorant Espor ile devam edelim. Red Bull Home Ground Türkiye elemeleri tamamlandı. on ekibin katıldığı turnuvada yarı finale çıkan ekipler Ulf Esports, Fenerbahçe Esports, Fire Flux Esports ve FUT Esports olmuştu. Yarı final maçlarını kazanan FUT Esports ve Ulf Esports kozlarını S Arena'da paylaştı. İlk harita Ascent'i on altı önde olmasına rağmen kaybeden Ulf Esports, ikinci harita Sunset'i on üç on bir, üçüncü harita A B C yine aynı skorla on üç on bir kazanarak seride öne geçti. Son harita olan Bind'da da rakibine üstünlük kuran Kurtlar şampiyon olmayı başardı. E M E A temsilcisine karşı mücadele ederek kazanmayı bilen Ulf Esports büyük bir başarıya imza atarken ülkemizi ana turnuvada temsil etmeye hak kazandı. Ana turnuva on üç on altı Ekim tarihlerinde Amerika'nın New York şehrinde oynanacak. Maçtan hemen sonra Ulf Esports'un yıldız oyuncusu Eko açıklamalarda bulundu. Geldik, gördük, yendik. Takımımla gurur duyuyorum. Rakibi de tebrik ederim. E S A'daki laneti ortadan kaldırdık çok şükür. Red Bull Home Ground şampiyon olduk. Ascension öncesi güzel bir deneyim oldu, daha nicelerine. Yine Ulf Esports'un yıldız oyuncusu Fabian, maçın hemen ardından patlayan balon gifi atarak FUT Esports'a göndermede bulundu. Takımın koçu Vlad ise Red Bull Home Ground Türkiye şampiyonu. Sonuna kadar hak ettiğimiz bir şampiyonluk oldu. Takımımla gurur duyuyorum ifadelerine yer verdi. Maçı Watch Party şeklinde takip eden B B L Esports'un patronu Ferit Fıtıcın Karakaya ise maçın son anlarını heyecanla takip etti. Maçtan sonra yaptığı açıklamada ise FUT Esports'un artık rakipleri olmadığını söyledi.
Eko hadi lan. on saniye. Eko on saniye. Aa, bir can. Bir can. üç H P. Oğlum neler oluyor? Kuramadı. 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 <laughs> Ah, başım ağrıdı. <laughs> Ve Amerika'daki Red Bull Home Ground finallerine Türkiye'den Ulf gidiyor. Bravo. Tebrik ediyoruz. Gerçekten müthiş yetenekli gençler. Ee, böyle yeni ekiplerin de böyle Tier bir sahnelerinde Tier bir takımlara karşı bu şekilde performans vermeleri, boy göstermeleri inanılmaz. Gerçekten tebrik ederiz. FUT'u da tebrik ederiz. Çok güzel bir oyun seyrettiler. Bugün güzeldi yani. Ama her şeyden önce bu konuda minik bir yorum yapmak istiyorum Eren. Artık diğer takımlarla kıyaslanmamız. <laughs>
Türkiye elemelerini geçemeyen ekiplerimizin E M E A elemelerinde son bir şansı daha olacaktı. Ancak temsilcilerimiz bu şansı değerlendiremedi. Turnuvaya katılan Fire Flux Esports, F U T Esports, Galatasaray Espor, Misa Esports ve Papara Supermassive rakiplerini kaybederek ana turnuvaya gitme hakkını kaybetti. Sıradaki haberimiz C S'ten. E S L Pro League sezon yirmi ikide playoff'a çıkma maçında Aurora Gaming FaZe Clan'a iki bir mağlup oldu ve böylece turnuvadan elendi. Bu sonucun ardından Mayer sosyal medya hesabından bir açıklama yayınladı. Beni seven ya da sevmeyen tüm taraftarlarıma, sonuçların son zamanlarda hayal kırıklığı yarattığının farkındayım. Uzun zamandır ülkemiz için büyük bir şey başarmaya çalışıyoruz. Sizleri daha iyisine alıştırdım. Bu yüzden işler yolunda gitmediğinde hayal kırıklığınızı anlıyorum. Takımımla gurur duyuyorum. Şartlar ne olursa olsun her zaman elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Şu anda gerçekten zor bir dönemden geçiyoruz. Arkamızda olmanız da karşımızda olmanız da sizin seçiminizdir ve ben de buna saygı duyuyorum. Bana güzel, pozitif mesajlar gönderen herkese Allah size o pozitifliğinizi hayatınızda fazlasıyla geri versin. Sizleri seviyorum. Bize küfür eden, yani aslında bana, canınız sağ olsun, bir gün farklı pencereden daha iyi anlarsınız. Allah'a emanet hepinize. U T Sport C S A S şampiyonasında güçlü rakiplerini birer birer ezmeye devam ediyor. İlk maçında FaZe Clan'ı Lower Bracket'a gönderen F U T Sports, ikinci maçında Heroic'e kaybederek Lower Bracket'a düşmüştü. Lower Bracket yarı finalinde yine Brezilyalıların güçlü temsilcilerinden Pain Gaming'i iki sıfır ile geçen F U T Sports finalde yeniden FaZe Clan ile karşılaştı. Mücadeleyi iki bir ile kazanan F U T Sports adını playoff'lara yazdırmayı başardı. Bir diğer temsilcimiz Aurora, Thunderpick World Cup'ta mücadele etmeye devam ediyor. İlk maçında Venom'u mağlup etmeyi başaran Aurora ikinci maçında kazanması halinde yarı finale yükselecek. Sıradaki haberimiz M L B B'den. M T C sezon altıda lig aşaması tamamlandı. S iki G Esports ve Kara Esports sezona veda ederken playoff eşleşmeleri de belli oldu. Forzio Busquets, Aurora F U T Esports maçlarının kaybedeni bir alt grupta Misa Esports ve Beşiktaş Esports ile karşılaşacak. Playoff aşaması on sekiz Ekim'de start alacak. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hype puanı ile bizleri destekleyerek daha çok e-spor severe ulaşmamızda bizlere yardımcı olabilirsiniz. Sizin gündemle ilgili düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Attığınız her yoruma karşılık verilecektir. Bizi izlemeye devam edin.